Merhaba. Bir yılın daha sonuna geldik. Koca bir yılın sevinçleri, üzüntüleri, zorlukları, başarıları ve öğrenimleriyle vedalaşıyoruz. Hepimiz için unutulmaz anılarla dolu bir yıl oldu. Yine deneyimledik ve tecrübelendik. 2025'e adım atarken şunu asla unutmayalım. Hepimiz kendi hayat filmimizin başrolündeyiz. Bu filmde kahraman da biziz, hikayeyi yazan da yazdıran da bizleriz. Yeni yıl, bu hikayeyi yeniden şekillendirmek, hayallerimizi gerçekleştirmek ve içimizdeki gücü keşfetmek için harika bir fırsat. Bu yıl, daha çok gülelim ve birbirimizi daha çok destekleyelim. Büyük hayaller kurarak adım adım gerçekleştirelim. Hayatın her anını, bir filmin en güzel sahnesi gibi yaşamaya çalışalım. Enerjiniz, desteğiniz, varlığınız ve paylaşımlarınız bizler için gerçekten çok değerli. Unutmayın, bu filmde ışıklar sizin üzerinizde, sahne sizin ve bu hikayeyi istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. Sağlık, mutluluk ve bol bol güzel anılar biriktireceğimiz 2025 olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle ve bereket ile kalın. Yeni yılda görüşmek üzere, mutlu yıllar.